Sen nesin bu arada? Kabile reisi gelmiş. Buralar full sansür.
Tıfılım bir de. Irkçı bir şey değil ki kardeşim. Bu yalan değil bu arada.
Sansür.
Hakikaten zenci burada. La oğlum <laughs> ayıp bir şey değil ki bu.
Siyahi bir adam.
Lan ne fark ediyor mal? Da yarattık olabilir. Evet varmış. Nasıl geliyor köpek? İçemedim ben. Sıkma lan, niye sıkıyorsun? Papara tupara koşan arkadaş koşmasın lütfen. Dur koşma hakikaten, şurada şey var. Sinekli bakkal var.
Sinekli bakkal mı?
Ha ben öyle diyorum.
E vuralım.
Kafasına vurman gerekiyor. Kafası da kafasının olduğu yere değil. Sola yatık bir şekilde duruyor. Çocuğunu alsana nerede? Adam var, adam var, adam var.
Kafasına sıkıyorum.
Dur dur sıkma, adam var etrafta.
Sıktım.
Ama dinlesene bizi. Adam burada yer şeyde Erdo.
Nerede?
Şeyde evin altında şu Amerikalı evleri.
Vurdum.
Evlerin altı şeymiş.
Yakıyorum. Yaktım gittim. Vallahi kaçtım. Vallahi kaçtım.
Ölme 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 ölme. Kaldırsan soldan da sıktı biri. Yanıcı mermi kullanıyor ya. Dönmez.
Ellerimle damarlıymış. Eli damarlı olanın büyük olur derlermiş.
Kenan abi var böyle bir şey. Yok o da böyle bir şey. Topla topla. Bak. At şöyle at canlanır. Karga uçtu gerçi amına koyayım. Ya sen niye o kadar ses yapıyorsun?
Aa tepede gördüm.
Sol taraftan ses
Şurada. Ay koyayım düştüm.
yapıyorsun. Kıpraşma.
Ben de susturucu vardı oğlum. Ben sıkardım.
Hiç onu düşünmedim biliyor musun? Şunu ata vur bari.
Sinekli bakkal ne yapacağız?
Nerede? Onu bırak amına koyayım. Ne yapacak sana? Evet. 74 vurmuşum ama.
Beni kaldırsana Ege. Atma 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 atma.
Yaktım orayı.
Sakin.
You are my sunshine, my only sunshine.
Bomba geldi ben götüme. Adam geldi, adam geldi, adam geldi. Öldürdüm. Şeyi alıyorum. Ödülü alamıyorum amına koyayım.
Ödül aldım.
Ödülü ben alamıyorum. Ben mermi değiştirmem lazım. Vuruldum ben. İçeride, içeride adam içeride.
Öldü mü lan o adam mıydı üzerime koşan?
İçeride adam var, arkada adam var. Benim öldüğüm yerde adam var. Bir kere vurdum adama. Bıçakla, bıçakla. Tamam. Al beni. Ya da Erdo'yu ikimizden birini kaldırman lazım şu an acil. Hani senin. Ödüm koptu ya.
Korktum ya.
Ben de korktum ya. Resident Evil pezevenk.
It starts with
One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep.